Lan ne olmuş burada be? Akşam toplamamışlar mı burayı? Nedir? Kızım içeride misin? İyi misin? Feride aç kapıyı. Benim Kadir abim. Ne oldu kızım burada? Ne bu hal? Feride konuşsana. Korkma. Ben buradayım. Kimse sana bir şey yapamaz. Dün gece... ...biri girdi. Saldırdı bana. Hiçbir şey yapamadım. Saldırdı, saldırdı bana. Şerefsiz. Tamam, Tamam geçti. Korkma. Tamam sakin ol tamam. <laughs> Aliç dilin da kurmuştur. Para da gitmiş. Çok özür dilerim. Ya ben bağırdım ama kimse duymadı. Odaya bile zor kaçtım. İyi yapmışsın. Bu şerefsizlerin sağa solu belli olmaz. Canından kıymetli değil ya. Başımızın gözümüzün sadakası olsun. Polise haber verelim. Gelip baksınlar. Her yer parmak iziyle doludur. Doğru söylüyorsun ama polis olmaz. Bir sürü vergi borcum var. Başım belaya girer. İyi de bana saldırdı. Kasadan da para aldı. Ben çok zor durumda kalırım. Hem Allah'a şükür canını kurtarmışsın. Gözünü seveyim polisi unut. Hadi toparlayalım şuraları. Gelen giden olmadan. Kimseye de bahsetmeyelim olur mu? Tamam. Ben bir süpürgeyi alayım. Ya tamam. Verdik sözü aldık parayı. Ne sıkboğaz ediyorsun? Yollayacağım ağzına layık bir şey. Kız biraz hırçın çıktı. Hiç sorma. Bütün hasılat gitmiş. Ama neyse canım. Canımız sağ olsun. Öyle tabii öyle. Tamam. Sağ ol. Hadi sana da hayırlı işler. Çok sıcak oldu be. Feride, şu kapıyı açsana. <Gülüyor> <Gülüyor> ne <istiyorsun? Gülüyor> Ne oldu? Bu boynunuz. Yere dalmışsınız. Şey... Dün hanımla kavga ettik de biraz. Sağ olsun tepemin tasını attırmak da üstüne yoktur. Kırpaladık biraz birbirimizi. Alkollüydüm biraz da. Ama akşam çiçeğimi alıp gönlünü alacağım. Buradaki işim bittikten sonra depoya geç. <laughs> Dünya akşamında. Ama yılmak yok. Yemeğinden tutulamaz. Ulan ne uğursuz karı bu be. Bir de zamanında arası kafamı keseceğim. thank you